Maraş'ta bir başka noktaya gideceğiz. O noktada da Halit Yılmaz bizleri bekliyor. Bakalım Halit Yılmaz bizlere neler aktaracak. Halit, söz sende.
Cengizhan Cevahiroğlu, burası Turan Mahallesi Şeyh Camii. Kahramanmaraş'ın en bilindik tarihi noktalarından bir tanesi. Caminin İmam Hatibi Mustafa Nar 3 Şubat 2023 Cuma günü Cuma hutbesinde muhakkak ki Allah iyilik yapmayı, akraba ve yakınlara bakmayı emreder, hayasızlık, fenalık ve azgınlığı yasaklar, düşünüp tutasınız diye size öğüt verir ayeti kerimesinin mealini okuduktan sonra aziz cemaatimiz, bu camimizde kılacağımız son cuma namazı. Camimiz bugün itibariyle ibadete kapatılıyor ve bu cami restorasyona giriyor dediğinde cami cemaati gözyaşlarına boğuldu. Ve sonrasında o gün kapıları zincirlendi, duvara tabelalar asıldı. Yaklaşık 500 yıllık bir cami ve bu camide kılınan o son cumanın ardından pazartesi sabahı gece saat 4.17'de meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki iki depremin ardından cami yıkıldı. Camiyi önemli kılanın ne olduğunu kameraman arkadaşım Deniz Kahraman ve TRT drone pilotu İhsan 45oğlu'nun görüntüleriyle ekranlarınıza getiriyoruz. Bu cami 1920 yılında 12 Şubat 1920 Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun mücadelesinin verildiği ve madalyasını aldığı gündür. Ve o tarihe gelmeden 1920 yılında Ocak ve Şubat ayları içerisinde tam bu caminin minaresinden Allahu Ekber nidaları ikindi vakti yükseldiğinde Ermenilerin kışkırtması üzerine Fransızlar hemen buranın karşı tarafında bulunan tepeden, Kayabaşı Mahallesi'nden, Abarabaşı Kilisesi'nden yaylım bir ateşe tutuyorlar bu camiyi ve mahalleyi. Çok sayıda Türk Müslüman burada hayatını kaybediyor. Bölge insanı hayatını kaybediyor ve bu caminin kubbesi defalarca isabet alıyor. Ancak o oradan atılan top mermilerinden bir tanesi caminin muhteşem bir mimarisiyle buralarda insanların gözüne hoş gelen o minarenin şerefesinin hemen bir metre altında caminin minaresine saplanıyor ve o günden bugüne, yani 103 yıldır hiç ama hiç patlamadan bugüne kadar geliyor. Kahramanmaraş'ın kahramanlık madalyasının yanında o isabet eden mermi de buradaki Şeyh Camii'nin kahramanlık madalyası bugüne kadar geliyor ve Kahramanmaraş'a gelen hemen herkes eğer bir burada neresi ziyaret edilir diye görüldüğünde Şeyh Camii bu noktada ziyaret edilecek en önemli kahramanlık mücadelesine de görgü tanığı olmuş, o mücadeleye yaralanarak cevap vermiş olan bir cami. İşte bundan 103 yıl önce Fransızın mermisiyle yıkılmayan cami maalesef 6 Şubat sabahı o 4.17'de meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremin ardından hem minaresi hem de girişinde 3 revakı bulunan bu muhteşem sanat eseri ve Gazi Camii yıkıldı. İşte az önce burada din görevlisiyle sohbet ederken şunu söyledim. Cami cemaati hocam içinize mi doğdu diye telefon açtılar. Bize son cumamız dediniz ama Allah inşallah daha sonrasında yenilerini kılabilmeyi nasip etsin diye dua ettiklerini söyledi. Ve cami cemaatinde 20-25 kişinin de bu depremde hayatını kaybettiğini burada kendisinden dinledik. İşte dediğim gibi burası Kahramanmaraş'ın o kahramanlığına en canlı tanıklardan birisi. Bir mabet ve minaresini almış olduğu ve bugüne kadar getirmiş olduğu o patlamayan top mermisiyle birlikte şu anda enkaz halinde. Umarız hem bu enkaz hem de depremde, afette zarar gören tüm illerimizin enkazları bir an önce kaldırılır ve yeniden o eski günlere, mabetleri de o eski günlerdeki huzura kavuşturur insanımızı diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım. Cengizhan.
Halit, çok teşekkür ediyorum. Yani karşılığını alıyorsun almıyorsun bilmiyorum ama yani bu kurumun göz bebeğisin. O kadar güzel anlattın. Gözümüzde canlandırdık tarihten bugüne ve tekrar teşekkür ediyorum sana, ekibine. Bize tarihi de bugünü de yaşattınız ve çok kıymetlisiniz bizler için. Tekrar Kahramanmaraş'a da memleketimize, milletimize geçmiş olsun. Biz yeniden ayağa kalkacağız, o binaları kaldıracağız, o taşları üst üste koyarız. Bizim medeniyetimiz taştan gelmiyor, bizim medeniyetimiz yürekten geliyor, imandan geliyor, birbirimize sevgimizden geliyor. Bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum Halit Yılmaz.